Peygamber Efendimiz Azrail'i çağırır ve emanetini al buyururlar. Azrail canını almaya başlayınca Peygamber Efendimiz çok terler ve yüzü kızarmaya başlar. Azrail'e der ki, ey Azrail, ümmetimin canını da mı böyle alacaksın? Azrail buyurur ki, ya Resulallah, kimsenin canını sizinki kadar kolay almadım, almayacağım. Efendimiz ağlamaya başlar. Ümmetim bu kadar acıya dayanamaz. Onların canının acısını da bana yükle, canımı öyle al der. Ve Peygamber Efendimiz şehadet parmağını kaldırıp, şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab der ve canını teslim eder. Efendimizin kabri şerifine Hazreti Ebu Bekir iner. Çünkü Peygamber Efendimiz'i kabri şerifine indirme vasiyeti onadır. Onu kabri şerifine indirirken bakar ki Peygamber Efendimizin mübarek dudakları kımıldamaktadır. Eğilir ve sese kulak verir. Şöyle demektedir Efendimiz: Ümmetim, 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 ümmetim.